Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayırlı bir iş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim... Bir dakika, önce elimi dezenfekte edeyim. Bugün sizlerle birlikte benim şöyle vereceğim kitaplarım var arkadaşlar ve ben bu kitapları birisine vereceğim. Annemin bir arkadaşı var, onun <laughs> kızı var. Ona vereceğim. O benden 2 yaş küçük. Yani o 3. sınıfa gidiyor. Öyle söyleyeyim. Küçük olduğu için ben bu kitapları ona vermek istiyorum. Şimdi bu kitap ona bir de hediyem olacak arkadaşlar. Kitap ayracı. Ben geçen hafta bir sürü kitap ayracı yapmıştım. Bunların hepsini vermeyeceğim ama en güzelini şöyle beğendiklerimi vereceğim. Mesela bunu verebilirim. Kitap okumanın faydalarını yazmıştım buna. Bunu vereceğim. Ve hangisini verebilirim? Bu da tatlı. Bunu da vereceğim. Bu biraz, yani bu o kadar tatlış değil. Bunun arkasında şey var. Bu da o kadar tatlış değil. Evet, ona 2 tane ayraç vereceğim arkadaşlar. 2 adet. 2 adet ayracımı vereceğim ve ona vereceğim böyle bir kitapta şey de vereceğim. Neyse, şimdi kitaplarımızı dezenfekte etmekle başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle durun bir dakika arkadaşlar, ben bez getireyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben bu <laughs> biraz şey pis gözüküyor ama ya pis değil arkadaşlar. Bunu <laughs> normal şeyden aldım geldim. Kullanılmayan, yani tuvalette kullanılmıyor bu. Neyse boş verin ya arkadaşlar, rezil olduk gibi. Ya şu uzunlar değil de bunları artık kullanıyoruz. Uzunlar bitti. Şimdi bunu tekrar bir <laughs> dezenfekte edelim. Heh. Bunu şimdi bir de şöyle sileceğim üstünü. Bir kitap hazır. Bir de bu kitap var. Bunu da dezenfekte ettim geldim. Kolonya, bunu da bayağı kolonya kullanacağım ama arkadaşlar temiz gitsin değil mi yani? Kirli şey niye vereyim? Şurada dursun. Arkadaşlar kurulamak istemedim. Kurulamaya gerek yok. Hem kurularsam kurulamak kolonya baba. Ev hep kolonya kokuyor.
Bunu. Bunu. Ha, bir de bunu. Oldu. Hepsini, bu kitapların hepsini dezenfekte ettiğimize göre kitaplarımızı bir... Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Sıra geldi en eğlenceli kısmı. Şu bunun içine koyacağım arkadaşlar. Bir şey yapmam gerek. Bununla şöyle güzel bir parfüm sıkayım. Şöyle şunu sıkabilirim. İşte güzel şöyle bir parfüm kokusun. Değil mi? Ben böyle birisine hediye almaktan çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Aslında gidip daha güzel kitap alabilirdim ama şu an yasaktayız ve sıkıldım. Dedim böyle video çekeyim. Zaten uzun <laughs> zamandır falan da tamam, yeter bu kadar çünkü parfümün bitmesini istemiyorum. Parfüm biterse yazık. Şu iki ayrıcı vereceğim bu arada. Bunu şöyle koyayım şuraya. Bu arada verdiğimi çekemeyeceğim arkadaşlar çünkü ah, mis kokuyor mis. Çilek kokuyor. Çilek kokuyor. Çocuk parfümünden getirdim. Büyük parfüm de var bir tane. Ama onu getirmeyeyim dedim. Ah, şimdi şu kitaplarımızı falan. Falanımızı. Önce kitaplarımızı koyayım. Ay arkadaşlar çok heyecanlandım ben. Neden bu kadar heyecanlandım? Şu kitapları bir ayırayım arkadaşlar. Yapışmışlar. Yapışmışlar biraz. Hı. Şöyle <laughs> kalanını da üstüme. Ay Atatürk'ün üstüne geldi. Ay görmedim. Haydi bakalım dostlar. Dostlar. Bunu sonra koyayım.
Bunu arkadaşlar tabii ki de bunu yasak bittikten sonra annem verecek. Zaten fazla bir yere de gitmiyoruz arkadaşlar, bakın. Şimdi yanlış anlayacaksınız. Aa, her yere gidiyor, her yere gidiyor işte. Orada geziyor, burada geziyor diyeceksiniz ama bir yere gitmiyorum. Şimdi bu şey <laughs> döndüm ani bu dönüşü. Şöyle. Seyran. Bu arada arkadaşlar merak ediyorsanız o şeyin bir şey hesabı yok. Yani YouTube hesabı falan falan yok. Çünkü o daha çok küçük. Bonjour. Şimdi arkadaşlar şunu bir kenarlarını düzelteyim. Nerede? Şu an çok heyecanlandım arkadaşlar. Niye bu kadar heyecanlanıyorum ben bir şey yaparken? Dümdüz yapayım. İçime de çekeyim. Çat öpeyim. Şöyle kağıdıma yazacağım. Ne yazayım arkadaşlar acaba? Burada. Kalemle yazacağım. Seyrancığım. Seyrancığım. Sonra ne yazayım?
Sana bu kitaplar layık değil ama hatırlıyor musun? Hatırlıyor değil ama hatırlıyor musun? Sen benden bu kitapları bir kere istemiştin ama ben o zaman vermemiştim. Ya bu kötü oldu ya. Başka. Bu daha büyük. Buna yazayım. Seyrancığım sana bu küçük hediyeyi ver... Şöyle mi yazsam acaba arkadaşlar? Seyrancığım sana bu küçük hediyeyi vermek istedim. Seyrancığım sana bu küçük... <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Seyrancığım sana bu kitapları vermek istedim. İnşallah sana verdiğim kitap Seyrancığım sana bu kitapları vermek istedim. Vermek istedim. İnşallah beğenirsin. İnşallah beğenirsin. Bacak niye havaya kalktı? İnşallah beğenirsin. Ve sana 2 adet ayraç da verdim. 2 adet kendi yaptığım ayraç verdim. Ayraç verdim. İnşallah beğenirsin. İnşallah beğenirsin. Beğenirsin. Sevgilerle Meryem. Sevgilerle Meryem Su. Böyle okuyabilirsiniz. Siz de okuyabiliyorsunuz. Beni odaklama. Beni odaklama. Bunu odakla. Bunu, bunu, bunu. <gasps> Neyse bu kadar yazdım. Yeterli olduğunu düşünüyorum ve bunu da şöyle içine. Şimdi bunlarla da bir işimiz olmayacak değil. Olacak, olacak, olacak. Bunlarla da bir işimiz olacak. Şimdi sizlerle gelin birlikte bir renk seçelim. Kağıdımız kahverengiydi ama şöyle daha böyle. Heh. Bu. Şu pembe. Bir de sarı olsun. Bunlar ben ta ne zaman almıştım? Bir ödev için almıştım bunları arkadaşlar. Ama Seyran'a nasıl oldu? Hoppa. Bunu biraz şöyle şey yapmalıyım. Bununla kesmek dur. Bir dakika arkadaşlar. Büyük bıçak.
Şimdi bunları şöyle yapıştıralım. Ay bilmiyorum, beğenir mi beğenmez bu süslerimi ama tam böyle dolamıyor işte. Dolamasını istiyorum böyle böyle ama dolamadı. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Bu. Yine aldım. Ve tabii yine buna ihtiyaç olacak. Of of.
Bak ben de lan. Banyo yaparım ben, banyo da yaparım. Banyo yaparsın da diğer.
Yapışmıyor.
Bir tane yaban yaban güneş şurada ya.
Böyle mi oluyor? Ay yok. Aa. Arkadaşlar maalesef ki ben bunu yapamadım. Yani bunlar zaten olmuyor bile yani arkadaşlar. Olsa yapacağım. Vallahi olsa yapacağım ama yok yani olmuyor. Olmuyor. Vallahi olmuyor. Sinirlendim. Yani yoksa kitapları yırtarım <laughs> arkadaşlar. Çok sinirlendiğim zaman bir kere öyle yaptım. Ay, vallahi kitapı falan hep yırtarım. Olmuyor. Ay. Olmuyor, ne yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi annem fotoğrafımı çekecek. Hadi anneciğim çek.
Durun arkadaşlar, ben kitap okuyacağım. Evet arkadaşlar, kısacık bir kitap okudum geldim. Öğretmen fotoğraf istemişti kitap okurken. Ben de <laughs> kitap okudum geldim. Şimdi arkadaşlar ben bu kitaplarımı hazırladım. Maalesef o süsler olmuyordu. O yüzden de <sighs> gerçekten çok güzel bir şekilde hazırladım. Aa, öğretmen şey yazmış. Ben arkadaşlar bakın. Ben 5A Türkçe ve Rehberlik grubuna bu şeyi attım. Bakar mısınız öğretmen ne yazmış? Şöyle attım. Meryemsu hepsinden güzelsin yazmış. Ay. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim öğretmenim.
Ne yazmış?
Meryem hepsinden güzelsin yazmış anne.
Bakın.
Arkadaşlar şu an gerçekten çok mutlu oldum. Diğeri de bunu atmış. Diğer. Neyse şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim bir grubumuz var. Kızlar grubu.
Tamam. Ben de şey yapayım.
Ödev falan yapıyoruz burada birlikte.
Ders şeyleri var ya pazartesi günü. Tamam. Neyse. Ne? Ben kitap okuyayım. Bir saniye. Bir saniye. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Açtı. Tamam. Sana iyi dersler. Görüşürüz.
Kızlar. Ya daha demin o kadar mesaj attım. Şimdi mi cevap veriyorsunuz ya? Arkadaşlar neyse bu videoyu da burada bitirelim. Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi... <laughs> Bir dakika. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir de tabii ki de <laughs> daha başka bir şey yok, unuttum. <laughs> Pardon arkadaşlar. Neyse. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Güle güle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.